Merhaba arkadaşlar, Şahmeran Tarot kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sevgili Balık Burcu için haftalık kahve açılımımız olacak. Umarım fincanınız bu hafta size sürprizler, güzel haberler ve beklenmedik dönüşlerden bahseder ve yüreğinizi ısıtacak haberler verir size inşallah. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, enerjinizi yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Bu benim sizden küçücük bir ricam tabii ki. Özel bakım isteyenler açıklama kısmındaki WhatsApp numarası üzerinden bize ulaşabilir. Hadi bakalım, niyetlerinizi güzel bir şekilde kalbinizden geçirdiyseniz ben de hemen niyetiniz niyetimdir diyorum ve fincanınızı açıyorum. Öncelikle fincanımın içerisine hızlı bir şekilde göz atmak istiyorum. Şimdi ilk olarak bu üst tarafta gördüğüm kadarıyla güzel parlak bir gerdanlık figürüm söz konusu. Bu alın teriyle kazandığınız şeylerin karşılığını, emeğinizin karşılığını alacağınız anlamına geliyor. Sizi küçümseyenler, e, yani belli, son zamanlarda özellikle sizi küçümseyenler bir anda ayağa kalktığınız zaman e, o duruşunuza hayran kalacaklar ve inanamayacaklar. Güzel e, gelişmeler olacak hayatınızda. Sağlam temelli işler yaşayacaksınız. Sağlam temelli işleriniz olacak ve çok güzel bir şekilde ayağa kalkınız, ayağa kalkışınız söz konusu. Bir zamanlar yapamazsın diyen herkes o gün geldiğinde helal olsun, sen başardın, gerçekten helal olsun tarzı konuşmalarla size yaklaşacaklarmış gibi görünüyor. Şimdi burada kızdığınız bir kadın figürü söz konusu. Bu kişi ya size adil davranmamış ya da sorumluluk almaktan kaçmış olabilir. Kan bağınızın olduğu bir kişi olma ihtimali yüksek. Onun yüzünden böyle içinize attığınız öfke sizi birazcık yormuş gibi görünüyor. Ama yakında bu konuyla ilgili bir düzenleme yapacaksınız ve bu konuyu rafa kaldırıp kapatacakmışsınız gibi görünüyor. Bazı balıklar için bu kişi ee, dediğim gibi kan bağından, aileden olan bir kişi e, olarak gözüküyor diyebilirim. Burada güzel ışıltılı bir bal küpüm söz konusu. Bu bereketin artacağı, bolluk kapılarının açılacağı anlamına geliyor. E, bu ayın sonunda elinize geçecek paralar e, söz konusu olacak. Bunlar sizi gerçekten rahatlatacak. Ödemelerinizi kolaylıkla yapacaksınız. Hem işte hem özel yaşamınızda her şey düzene girecekmiş gibi görünüyor sevgili balıklar. Burada bir yol figürüm söz konusu. Yukarıdan aşağıya doğru gelen e, bir net şekilde çıkmış yol figürüm. Uzun bir yol değil ama birazcık masraflı e, bir yere gidiş geliş durumu söz konusu olabilir. Özellikle hafta sonuna doğru bu durumu gerçekleştirebilirsiniz. O yola çıktığınızda hem iş hem duygusal olarak yenilenme yaşayacaksınız. Yani oranın enerjisi, o seyahatin pozitifliği yansıyacak hem size hem işinize hem de aşk hayatınıza. E, o yolun sonunda yüzünüzü güldürecek haberler de sizi bekliyor diyebilirim. Oraya yetiştiğinizde, gideceğiniz yola yetiştiğinizde e, telefonla güzel haberler de alacaksınız.
Bu hafta biri e, size mesaj atacak. Orta kısımlarda gördüğüm kadarıyla sevgili arkadaşlar. E, bir mesaj alıma, almanız söz konusu. Ama bu mesaja cevap vermeyecekmişsiniz veya bu adıma, bu yeşil ışığa cevap vermeyecekmişsiniz gibi görünüyor. Çünkü artık ne söyleyeceğini, ne yapacağını ezbere biliyorsunuz. <clears throat> Çok pardon. Ve bu yüzden çok fazla e, hevesli ve istekli değilsiniz. Yani olayları, olayların akışını ezbere bildiğiniz için sessiz kalma ihtimaliniz yüksek görünüyor. Bir dönem çok beklediniz, çok sabrettiniz ama her şey sizin e, istediğiniz şekilde ilerleyecek. Hem ilişki hem iş hayatınızla ilgili. Yani zamanı varmış bazı şeylerin ve o zaman bu hafta itibariyle inşallah size ulaşacakmış gibi görünüyor. Ve güzel bir şekilde ilerlemeler söz konusu hayatınızda. Bu hafta ile birlikte fincanımın dibinde gördüğüm kadarıyla kısmetiniz, bolluğunuz, bereketiniz e, artmaya başlayacak. Güzel bir hafta sizin için olacak inşallah. Maddi olarak yükseleceksiniz, manen de güçleneceğiniz e, bir zaman söz konusu olacak. Her şey böyle istediğiniz gibi hatta fazlasıyla olacakmış gibi görünüyor. E, bir tesadüf sonucu yeniden karşılaşacağınız bir kişi söz konusu burada arkadaşlar. Bu kişiyle aranızda bir kıvılcım yeniden canlanabilir. Bunu eklemek istiyorum. Bu sefer her şey daha gerçek, daha dengeli olacakmış gibi görünüyor. Bu karşılaşma bu hafta ortasıyla e, olacakmış gibi duruyor. Bir süre önce büyük bir karar almışsınız arkadaşlar. Bu defa kendi yolumu çizeceğim demişsiniz. Ve işte o karar meyvesini vermeye başlayacak. Kendinize gurur duymanız gereken bir dönem başlıyor sizin için. Yanlış adımlarınızın acısını çok çekmişsiniz. Ama artık akıllanmışsınız. Hem iş hayatınızda hem duygusal hayatınızda yapmış olduğunuz yanlışlar, yanlış adımlar, yanlış yaklaşımlar kayıplar vermiş. Ama olgunlanmış ve e, olgunlaşmış ve akıllanmış bir şekilde görünüyorsunuz. Hayat sizi daha güçlü bir hale getirmiş bu yaşadıklarınızla birlikte. Olumlu tarafından baktığımızda bunu söyleyebilirim. Güzel bir bir rakım çıkmış. Bir hafta maksimum on gün içerisinde beklediğiniz bir para, beklediğiniz bir haber, beklediğiniz bir kişi varsa belli vakitlerde sizinle birlikte olacaktır inşallah. <clears throat> Ev ortamınızda <clears throat> <clears throat> Çok pardon arkadaşlar, hemen su alıp devam ediyorum. Şimdi ev ortamınızda e, gerginlikler, atışmalar, küçük tartışmalar artık yavaş yavaş sona erecekmiş gibi görünüyor. Sizi yor-, sizi yoran o ağır gelen hava dağılacak ve yerini huzura bırakacakmış gibi görünüyor. Uzun zamandır omuzlarınızda borçların, sorumlulukların ağırlığı vardı. Ama artık taşlar yerli yerine oturacak. Beklediğiniz ödemeler gelecek. İş konusunda kazançlarınız artacak. Bereketli bir dönem sizi bekliyor. Borçlarınızı ödeyeceksiniz. Sorumluluk, sırtınızdaki sorumlulukları sırtınızdan indireceksiniz. Ve dediğim gibi hayatınızda taşları yavaş yavaş yerine oturtacaksınız. Yeni yıla girdiğinizde nefes alaraktan, rahat bir nefes alaraktan yeni yılı karşılayacaksınız. Parça parça da olsa dediğim gibi yüklerinizde azalmalar ve yeni yıla güzel bir giriş durumunuz söz konusuymuş gibi görünüyor. Burada bir erkek e, figürüm söz konusu. Elinde bir şey var, bir şey tutuyor. Bu kişiye iş bağlantısı ya da hayatınıza yön verecek bir destekçi olabilir. Güçlü, kuvvetli, yapılı, e, uzun boylu diye adlandıracağım bir kişi. Elinde çuval mıdır, valiz midir, çanta mıdır tam olarak çözemedim. E, hayatınıza yön verecek bir destekte bulunacak size e, bu arkadaşımız bu hafta. Burada üçgen çatı sembolüm söz konusu. Bacası tüten bir e, çatı görünüyor. Bu evde değişiklik, taşınma ya da hanede yenilenme anlamına geliyor. Ve dumanın tütmesiyle birlikte burada huzur hakim olacakmış gibi e, yorumlayabiliriz. Bir süredir iç huzurunuz yoktu ama bu yeni yerle, yeni ortamla, yeni enerjilerle daha rahat hissedeceğiniz güzel günler yaşayacakmışsınız gibi görünüyor. Bu hafta itibariyle hayatınızda bir karar alacaksınız ve diyeceksiniz ki her şeyi en güzel haline getireceğim. Bu enerjiniz çok yüksek olacakmış gibi görünüyor orta kısımlardan aşağıya doğru baktığımda. Evde düzen, işte başarı, gönülde e, denge derken adım adım istikrar yakalayacaksınız ve gerçekten çok mutlu olacaksınız. Ama dikkat etmeniz gereken bir şey var. Çok sabırsızsınız ve çok sabrınız, pardon bazı konularda sabrınız kalmamış. Haklısınız ama e, sabırlı olma konusunda lütfen biraz daha dikkat edin. E, sabırsızlığınız yüzünden yanlış kişilere e, yanlış tepkiler verebilirsiniz. Doğru kişilere de, pardon doğru kişilere yanlış, yanlış kişilere doğru tepkiler verebilirsiniz. Bu sabırsızlık size böyle dengesiz bir durum getirebilir. Derin bir nefes alın çünkü gerçekten güzel haberleriniz burada gördüğüm kadarıyla yoldaymış gibi görünüyor bu hafta itibariyle. Şimdi hemen tabağıma geçmek istiyorum. Niyetinizi güzel bir şekilde kalbinizden geçirin lütfen.
Çok güzel bir şekilde akıp giden bir e, niyetiniz var. İnşallah gerçekleşecek. Yalnız beklediğiniz zamandan daha e, önce olma ihtimali çok yüksek. Sizi şaşırtabilir. Dolu dolu, dibi dolu dolu olan bir niyetmiş gibi göründü burada. Şimdi ilk olarak tabağınızda, tabağınızın orta kısmında gördüğüm kadarıyla sevgili arkadaşlar, bu ara zihniniz karışık. Kafanızda bin tane düşünce dönüyor. Neye karar vereceğinizi bilemez bir hale gelmişsiniz. Bir de burada e, iki yönlü deniz feneri, deniz fenerine benzer bir figürüm söz konusu. Bu da hem geçmişi hem geleceği aynı anda düşündüğünüzü ama artık birini seçmeniz gerektiğini bize anlatıyor. İçinizde fırtına kopsa da sakinliğe ulaşacağınız dönem çok yakın ve bunun adımını inşallah bu hafta itibariyle güzel bir şekilde atacakmışsınız gibi görünüyor. Burada kapalı, e, gizli bir zarfa benzer bir figürüm söz konusu arkadaşlar. E, bu beklenmedik bir haberin size ulaşacağını gösteriyor. Belki bir ilk iş teklifi, belki bir barışma, belki bir para ödemesi. Yani her ne olursa olsun sizi mutlu edecek bir e, habermiş gibi görünüyor burada. Ağlayan bulutun içerisinde çıkan bir ay sembolünde söz konusu. Bu geçmişte döktüğünüz gözyaşlarınızın artık böyle yerini sevinçlere bıraktığınızı, bırakacağınızı bize anlatıyor. Artık sizi ağlatan değil de güldüren olaylarla, sizi ağlatan değil de güldüren kişilerle karşılaşacakmışsınız gibi duruyor. Etrafınızda çok fazla kıskanç insanlar görüyorum sevgili arkadaşlar. Ee, bu kıskanç insanlara bir mesafe koyacaksınız. Bunları fark etmeye başlamışsınız. Birçoğunu hayatınızdan süpürmüşsünüz. Geri kalanlar da kendini belli edecekler ve bu hafta itibariyle geri kalanları da böyle süpürüp e, mesafeyi koyacaksınız. Enerjinizi, enerjinizi aşağı çeken herkesten uzaklaştığınız bir hafta olacakmış gibi görünüyor. Bu kez kimseye minnet etmeden kendi emeğinizle kazandığınız mutluluklarla gururlanacaksınız ve bu mutlulukları da insanlara da tattırıp yaşattıracak ve hatırlatacaksınız. Bir de e, makas ve boncuk e, figürlerim söz konusu gördüğüm kadarıyla. Bu bir nişan, e, bir evlilik, bir resmiyet anlamında, bir şeylerin başlaması anlamında e, bize semboller olarak görünüyorlar. Bir yakınınızda nikahı da çok yakın bir zamanda olur sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda dediğim gibi yüzük, yüzük tam olarak yüzük çıkmamış da, yani o makasın tutma kısmını da yüzük olarak da yorumladığım için makas ve böyle boncuk kurdele şeklinde e, ki yorumlardan yola çıkaraktan dediğim gibi bir nişan, bir e, nikah, bir evlenme durumu söz konusu. Bu sizinle ilgili olan bir şey e, bu arada. E, veya bir ilişki ciddiyete taşıma durumlarınız bu hafta itibariyle hayatınızda olabilir. Bir de yakınınızdan, kan bağınızdan birinin nikahı da çok yakın bir zamanda gördüğüm kadarıyla burada görünüyor.
Evet arkadaşlar, şimdi zaman, e, konuşma kartlarımdan destek alarak bu hafta aklınızdan kalbinizden geçirdiğiniz kişinin bu hafta sizinle ilgili duygu düşüncelerinin ne olduğuna hemen bakacağız. O kişiyi birkaç saniyeliğine gözünüzde canlandırmanızı istiyorum sizden ve tamamen sizin niyetinize odaklı olarak soruyorum. Aklımdan kalbimden geçirdiğim kişi benimle ilgili ne düşünüyorsun ya da bu hafta bana ne söylemek isterdin? Beni kendinden uzaklaştırma diyor bu arkadaşımız. Size adım atma konusunda, size gelme konusunda gururu engel oluyor. Vicdanı aynı zamanda rahatsız ve e, durumu nasıl toparlayacağını da bilmiyor. E, geldiğinde sizin vereceğiniz sert tepkiden de korktuğu için adım atmaktan çekiniyor. Aynı zamanda beni kendinden uzaklaştırma ve bana yeşil bir ışık yak hayatına gelebilmem için dedi bu kartımızla birlikte. Evet, haftalık kahve açılımımız burada sona erdi sevgili arkadaşlar. Dilekleriniz kabul, enerjiniz daim olsun inşallah. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.